Herkese yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yeniden Cloud TRX isimli Tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu sistemle alakalı sizlere yeni yeni videolar çekmeye devam ediyorum. Ve bugün de yeni bir videoda sizlerle karşınızda. Şimdi öncelikle site nasıl üye olunur size ondan bahsedeceğim. Ardından sisteme yatırım yapacağız, ödeme alacağız. Şimdi dilerseniz öncelikle site nasıl üye olunur size ondan bahsedeyim. Sisteme üye olmak isterseniz sizlere açıklama kısmına vereceğim linkten veya yorumlarda sabitlemiş olduğum linkten buraya giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-posta, şifre, çekim şifresi yazıp kaydol dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz dostlar. Şöyle hemen oturum aç diyerek ben kendi hesabıma girişimi yapacağım. Sisteme giriş yaptığımızda dostlar bizlere burada işte Cloud TRX diye bir bildirim kısmı karşılıyor. Burada diyor ki bir süper şanslı kullanıcı her gün rastgele oluşturulacak ve bu kullanıcı 500.000 tron ödülü alacak diyor. Ve 1000 şanslı kullanıcı oluşturulacak. Bu kullanıcılardan da biri, yani bu 1000 şanslı kullanıcıdan 1000'i de 100 tron ödül alıyor. Bu şekilde bir ödül veriyorlar dostlar her gün. Lütfen e-posta güncellemelerinize dikkat edin vesaire diyor. Hani ödemeyi alırsanız direkt alın diye. Şimdi nasıl yatırım yapılır? Hemen onu göstermeden önce bir sistemi sizlere bir detaylıca anlatayım. Ardından yatırımımızı yapıp ödeme alacağız. Kulak işaretine bastığımızda buradan sistemin yardım hattı ile iletişim sağlayabiliyoruz. Herhangi bir konuda direkt sizlere yardımcı oluyorlar. Herhangi bir problem yok. Onun dışında buradan dil değiştirebiliyorsunuz. Para yatırma kısmından buradaki Tron adresine yatırım yapabiliyorsunuz dostlar. Burada vermiş olduğu Tron adresini kopyalayıp kendi Tron borsanızdan yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Minimum 10 Tron yatırılabiliyor. Çekilme kısmına geldiğinizde burada günlük çekiminizi, promosyon hesaptan ise kendi referans komisyonlarınızı çekebiliyorsunuz dostlar. Onun dışında paylaş kısmına girdiğinizde burada kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Ayrıca tekil olarak da burada yine davet kodumuz yer alıyor. Takım kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızdaki toplam kişi sayısını görebiliyoruz. Hangilerinin ne kadar kişi kayıt olmuş görebiliyoruz. Uygulama kısmına basarsam sistemin Android uygulamasını indirebiliyorum. Cüzdan hesap kısmından temel hesabımdaki bakiyeyi görebiliyorum. Promosyon hesap kısmından ise referans komisyonumdan aldığım ödemeleri, buradaki toplam bakiyeyi görebiliyorum. Burada da platform veri ekranı var. Ticaret kısmında her 24 saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin %6.8'ini bizlere veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Buradaki logoya basarsak da hangi aralıkta ne kadarlık bir günlük kazancımız var onu görebiliyoruz. 10 Tron'la 5000 arasında 6.8 kazanç, 5000 ile 30.000 arasında %7.8, 30.000 ile 100.000 arasında %8.8, 100.000 ile 200.000 arasında %10.8, 200.000'den fazla yatırımda ise günlük 12.8 kazanıyoruz. Referans kazançlarını burada görüyorsunuz. Her VIP'te %1 artıyor hepsi. Bu şekilde gözüküyor. Onun dışında paylaş kısmı yine burada da mevcut dostlar. Referans linkimizi buradan kopyalayıp başka insanlarla da paylaşabiliriz. Ayrıca davet kodumuz yine tekil olarak burada da yer alıyor. Benim kısmına girdiğimizde burada toplam bakiyemiz, yatırım ve çekim yapabildiğimiz kısımlar, toplam yatırdığımız miktar, takım kısmında kendi takımımızı görebiliyoruz. Finans kayıtları kısmına girdiğimizde de dostlar finans kayıtları kısmından kendi yatırım ve çekimlerimizi an ve an, gün ve gün takip edip görebiliyoruz. İşte saatini vesaire görebiliyoruz. Filtreleyip kendimiz yine aynı şekilde buradan bakabiliyoruz dostlar. Yatırımımızı yaptığımızda buradan günü, saati gözüküyor.
Temele geçiş kısmına bastığımızda kendi referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Paylaş kısmı yine burada da var. Bildirim kısmından bildirimleri takip edebiliyoruz. Giriş şifremizi buradan, güvenlik parolamızı da buradan değiştirebiliyoruz. Şimdi dilerseniz nasıl yatırım yapılır hemen onu göstereyim. Ardından da çekim yapacağız. Para yatırma kısmına giriyorum. Burada bizlere vermiş olduğu Tron adresini kopyalıyorum. Tron link hesabıma geliyorum. Buradan send deyip buraya bunu yapıştırıyorum. Next dedikten sonra buraya 20 yazıyorum. 20 Tron yatıracağım. Sign diyorum ve bu şekilde yatırımımızı yapmış oluyoruz. Ben hemen videoyu durduruyorum. Sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Ardından da sistemden ödememizi alacağız dostlar. Dostlar, şu anda yeniden karşınızdayım. Sisteme şu anda yatırımımız geçti. Şarj tamamlandı kısmına bastım ve şu anda bakın başarıyla gönderildi dedi ve toplam depozito miktarımız 20 tron yükseldi. Şimdi dilerseniz hemen bir çekimimizi yapalım. Ardından da videoyu sonlandıracağım. Çekilme kısmına basıyorum ve benim şu anda günlük para çekme limitim 4.08'e çıkmış durumda. Fakat ben diğerki tronları çektiğim için şu anda 1.36'sını çekebiliyorum. Buradaki yeni tron adresimi buraya yazacağım dostlar. Diğerkine erişim sağlayamadığım için şu an maalesef buradayız. Güvenlik şifremi buraya yazıyorum. Ve ardından onayla dediğimde çekimimiz gerçekleşmiş oluyor. Bakın başarıyla gönderildi dedi ve şu anda çekimimiz gerçekleşti. Yaklaşık da bir 2-3 dakika içerisinde zaten ödeme yapıyorlar. Ben hemen şimdi videoyu durdurayım. Ödemeyi aldığımızda tekrardan videoyu açarım. Ardından da zaten gerekli söylemleri yaptıktan sonra videoyu da bitireceğim. Dostlar, şu anda yeniden karşınızdayım. Bakın 1.36 tron 2 dakika önce hesabımıza gelmiş. Yani bu da demek oluyor ki sistem 2 dakikada dediğim gibi ödemesini yaptı. Herhangi bir problem yok. Sistemden ödememizi aldık, yatırımımızı yaptık. Şimdi dilerseniz videoyu sonlandırayım. Artık videoyu sonlandırmadan önce tekrardan her videonun belirttiğim gibi bu videoda da belirteceğim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sitelerde para kaybetme durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırım yapacaksanız yatırımınızı yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Peace out.